Mantık konusundasın. Doğru mu?
Doğru.
Mantık nedir? Mantık doğru ya da yanlış diyebileceğim önerme ismidir. Doğru bir kabulüdür, yanlış sıfır kabul. Önerme neydi? Doğru ya da yanlış diyebileceğim cümlelere ifadesi. Örneğin bir önerme diyelim. Kalem siyahtır. Bu bir önermedir. Bugün hava güzel. Bu bir önermedir. Doğru da olabilir, yanlış. Ama sinemaya gidelim mi? Bu bir önerme değildir. Ronaldo bence en iyi futbolcu. Bu bir önerme değildir. Bu sana göre doğrudur, bana göre yanlıştır. Kesin doğru ya da kesin yanlış diyebileceğim cümlelere önerme denir. Örneğin bir önerme. Havada bulut var ise yağmur yağar. Bu bir önerme. Bu önermenin karşıtı nedir? Karşıtı şu cümlelerin yerlerinin değişmesidir. Yani yağmur yağar ise havada bulut vardır der. Bu önermenin tersi, diğer ismiyle değili, diğer ismiyle olumsuzu P üssüyle gösterilir. Bu cümleyi olumsuz kılar. Havada bulut var diyordu. Havada bulut yok ise. Yağmur yağar diyordu. Yağmur yağmaz diye olumsuzuna kılar. Buna bu önermenin tersi, değili ya da diğer ismiyle olumsuzu denir. Karşıt tersi hem karşıtını al yani yerlerini değiştir hem de tersini al yani olumsuz yap. Yağmur yağmaz ise havada bulut yoktur der. Bir önermenin doğruluk tablosu 2 üzeri n tanedir. Örneğin bir tane önerme varsa n yerine 1 koyar. Kaç durum vardır? 3 durum vardır. Nedir o durumlar? Ya doğrudur ya da yanlıştır. İki tane önerme varsa 2 üzeri 2. Yani kaç durum vardır? 4. 3 tane önerme varsa mesela P, Q, R diye 3 önerme var. Kaç tane durum vardır? 2 üzeri 3'ten 8. Durumları yazalım. Yazarken önermeleri yaz.
Ve düzgündür. Hepsinin doğru oldu. Karıştırmadan bunu yanlış yaptı. Bununla işim bitti. Çünkü iki durumu vardı. Şimdi ortadakini değiştirdim. Bu doğru, bu yanlış, bu doğru. Bu doğru, bu yanlış, bu yanlış. Şimdi baştakini değiştirerek aynı şeyi yapalım. Bu yanlış, doğru, doğru. Yanlış, doğru, yanlış. Yanlış, yanlış, doğru. Yanlış, yanlış, yanlış. Görüldüğü üzere sayarsan 8 farklı durum vardır dersin. Örneğin şu iki önermenin kaç tane durumu vardır?
4.
2 üzerinden 4'tür. Durumları yazar mısın? 4 dedim. Kaç durum yazdım? Durumları yazarken karışıklık yaratmamak için random değiştirme. Bunu stabil tut, bunu değiştir. Başka bunun bir durum olmadığına göre şimdi bu 0, bu 1 ya da bu 0, bu 0 diye teker teker ilerledim. Problem?
Yok.
Doğruluk kümesi nedir? Bir önermenin doğru olmasını sağlayan elemanları içeren kümedir. Örneğin x öyle bir sayıdır ki anlamına gelir şu iki nokta. X'imiz bir doğal sayıymış. Doğal sayı 0, 1, 2 diye giderdi. Ve bu işlemin sonucu sıfırdan neymiş? Küçük. Bu halde bunu sağlayan şeyleri bulacağım. Normal matematik yapar gibi yapıyorum. X'i yalnız bırakmak için eksi 6 artı 6 diye çarpı bundan 2 bölüm diye geçti. O halde x'imiz 3'ten Doğal sayı olarak ne olur diye sorsan 0 olur, 1 olur, 2 olur.
3.
O halde bunun doğruluk kümesi 0, 1, 2 sayılarıdır. Bu ifadenin doğruluk kümesi x öyle bir sayıymış ki x tam sayılarmış. Tam sayılar eksi 1, 0, 1 gibi tam olan değerlermiş.
10.
Sayının karesi ondan ufakmış. X ne olabilir?
3 olabilir.
Yazalım. X eşittir 3. Başka.
2 olur.
2. Başka.
1 olur.
Başka.
0 olur.
0. Başka. Tam sayı yani Z harfini kullandığı için eksiler de girer işin içine. <coughs>
Eksi 1 olur.
Eksi 1,
Eksi 2 olur.
Eksi 2,
Eksi 3 olur.
Eksi 4 Olmaz.
Olmaz.
Karesi 16 yaptığı için. Bu halde doğruluk kümesi bunlardan ibarettir dedim. Mantıkta kullanacağın işlemler nelerdir? Bu veya bir bağlacıdır. Veya bağlacı toplama gibi düşünülebilir. Sonuç birden büyük olmayacaktır. Örneğin 1 veya 1 dediğinde 2 diyemezsin. Birden kalır. Problem
Yok.
Bu ve bağlacıdır. Çarpma gibi düşünebilirsin. O halde bir veya bağlacını yapalım. P, Q olsun. P veya Q'yu yapalım. P, Q ile 4 durum vardı zaten. Doğru, doğru, doğru. Yanlış, doğru, yanlış, yanlış. <coughs> Veya toplamaydı. O halde 1 veya 1 ne yapar?
1.
Çünkü 1'i geçemez. 1 veya 0.
0.
Ama 1 ile 0 veya toplama demektir. Toplanırsa kaç yapar?
1.
0 veya 1, 0 veya 0 denir.
1.
Ve bağlacı ve çarpma demektir. 1 çarpı 1 yani 1 ve 1,
1.
1 ve 0, 0 ve 1, 0 ve 0.
0. 0.
Şimdi göreceğim ise bağlacı. İse olarak okunur. İse bağlacında sadece 10 kötüdür. Ne demek? İse bağlacı 1 ve 0'dan oluşuyorsa 0 yapar. Geriye kalan tüm durumlar 1, 1, 0, 1, 0, 0 fark etmez. Hep bir sonucunu verir. O halde ise bağlacında 10 yani 1 ise 0 sadece 0'ı verendir. O yüzden ise bağlacı içinde dolduralım. 1 ise 1,
1.
1 ise 0.
10. Yani 0.
10 kötüdür. 0 ise 1, 0 ise 0.
1. 1.
Ancak ve ancak bağlacıdır çift ok. Ancak ve ancak da aynı olanlar birdir. Yani bir ancak ve ancak bir biri verir, sıfır ancak ve ancak sıfır da biri verir. Yani ikisi de aynıysa sonuç birdir. Farklıysa yani biri bir, diğeri sıfırsa ancak ve ancak sonucu sıfırdır. O halde bu tabloda P ancak ve ancak Q. Bir ancak ve ancak bir,
1,
bir ile sıfır, sıfır ile bir, sıfır ile sıfır
0, 0, 1,
ya da bağlacı, yani veya bağlacının altına çizgi çizilerek yazılır. Ya da bağlacı diye okunur. Ya da bağlacında aynı olanlar,
0, 1,
farklı olanlar. Yani ancak ve ancağın tam tersi. Bu sefer aynıysa yani 1 1 ya da 0 0 ise 0 çıkıyor. Farklı ise sonuç 1 veriyor. O halde 1 ya da 1,
0,
1 ya da 0, 0 ya da 1, 0 ya da 0 olacaktır.
1, 1, 0
Örneğin dolduralım. 1 veya 1,
1,
1 <clears throat> veya 0 ve yani çarpı 1 ve 1, 1 ve 0
1, 0,
ise de 10 kötüydü. 1 ise 1, 1 ise 0.
1, 0,
Ancak ve ancak aynı olanlar 1, farklı olanlar 0'dı. 1 ancak ve ancak 1, 1 0 ya da bunun tersiydi.
1, 0,
O yüzden aynı olanlar 0'ı verirken farklı olanlar olacaktır. O halde alttakini
1,
neden 0 oldu? İse de 10 mu kötüydü? Yani bu 1, bu 0 olsaydı sadece 0 yapıyordu. Okla geri alabilir, silgiye basarak silebilirsin. Parmak yazacaksan buraya yaparsın. Büyütüp ufaltmak için iki parmak kullan.
De Morgan kuralları ezbere bilmemiz gereken şeylerdir. Şunu söylememe bile gerek yok. Bir önerme birse değili yani olumsuzu, önermem sıfırsa değili yani olumsuzu. O sebeple bir önermenin değilinin bir daha değili gene kendisidir. Çünkü bardağı ters çevirip sonra bir daha ters çevirirsen ilk haline gelirsin. İse önermesini veya'ya çevirebilirsin. Tekrar edelim. İse önermesini veya'ya çevirirken ilk önermenin değili aradaki işaret veya'ya dönüşür. İkinci önerme aynen yazılır. Parantezin değili alınırken ikisinin de ayrı ayrı değili alınır. Aradaki işaret veya ise V'ye, V ise veya'ya dönüşür. Şu işaretler aynıysa, bu da veya, bu da veya ise paranteze gerek yoktur. Yani sen bu parantezi hiç kullanmadan ister önce bunu, ister önce bunu, istersen önce bunu da bunu yaparsın. Abi ikisi de V olsa olur mu? Olur. Gene işaretler aynı olduğu için sen parantezi görmezden gelebilirsin. İşaretler farklıysa yani biri V, biri veya ise bu sefer çarpmayı toplamanın içine dağıtır gibi dağıtman gerekir. Yani sen bunu P ve Q veya P ve R diye açarsın. Problem
Yok.
Ancak ve ancak işlemini açarken kuralın şudur. P ise Q, V tam tersi Q ise P diye açarsın. Yerlerini değiştirmen önemli değildir. P veya Q ile Q veya R aynı şeydir. Q veya P aynı şeydir diyeceğim. Şimdi bir önermenin en sade hali diyor. Hadi yapalım. Yukarıdan öğrendiklerim kadarıyla. Parantezin değilini aldığımda biliyorum ki ikisinin de ayrı ayrı değilini alırım. Yani bunun değili ve bunun değili. Q'nun değilinin değili nedir?
Kendisi.
Yani Q. Ve aradaki işareti çeviririm.
Değerini alma işlemi bitti. Sıkıntı.
Yok.
Bu işaretle bu işaret aynı olduğu için paranteze gerek yok. Yani P'nin değili V, Q, V, P. Aradaki işaretler aynı olduğu için hangisini önce yaptığının bir önemi yoktur. Önce bunu yapmak istedim. P'nin değiliyle P'yi çarparsan ne olur sence?
0.
Güzel, çünkü biri 1, biri 0 olacak. O halde bu 0 yaptı. Arada çarpma var. 0 ile Q'yu çarparsam ne yapar sence? Problem
Yok.
<coughs> Bu önermenin en sade hali isteniyor. Bu sefer aradaki işaretler farklı olduğu için biri V, biri V, bunu dağıtacağım. Dağıtmak ne demek? Yazıyorum.
P çarpı Q'nun
Çarpı değil. P veya işareti var. P'nin değili.
olumsuz.
Parantez içinde yazdım bu ifadeyi. Araya da V işaretini koydum. Gene açtım parantez. Şimdi P'yi öbürüne dağıtacağım. Değil. Doğrudur. Devam edelim.
Evet.
Kapattım. P ile P'nin değerini toplarsam
1.
1 yazalım. Çarpı yani V işareti, açtım parantez. Biri P, biri Q olduğu için bilemem. P veya Q diye aynen yazdım. Kapattım. Eşittir dedim. Bir ile bir sayıyı çarpmak
Aynısı.
o halde cevap yani en sade hali P veya Q oldu. Sıkıntı
Yok.
Denk önerme nedir? İki önermenin sonucu da aynıysa buna denk önerme denir. Örneğin geçen sene Galatasaray şampiyon oldu önermesi doğru bir önerme. 2 artı 2 4 önermesi de doğru bir önermedir. O yüzden ikisi denk önermedir. Geçen sene Fener şampiyon oldu önermesi yanlış.
5 artı 5 7 yapar önermesi de yanlış. İkisi de yanlış olduğu için bu iki önerme de denk önermedir. Totoloji nedir? Bir işlemin sonucu hep bir çıkıyorsa buna totoloji denir. Mesela P ile P'nin değerini topladığında P ne olursa olsun işte bu bir totolojidir. Çelişki nedir? Sonuç hep sıfır çıkıyorsa bu bir çelişkidir. Örneğin P ile P'nin değerini çarparsam, yani V işaretine koyarsam işte bu çelişkidir. Bir önerme illa totoloji ya da çelişki olmak zorunda değildir. Bakıyorum toplamış, hep bir çıkacağını biliyorum. Bu totolojidir. Bakıyorum. P ne olursa olsun sıfırla çarptığım için sıfır yapar. Sıfırla Q'yu çarptığım için sonuç hep sıfır çıktığı için çelişkidir. P ile P'nin değerini çarpmış. Yani V işareti koymuş sıfır. İşte bu çelişkidir. Bu ise totoloji de değildir, çelişki de. Neden? P'nin ne olduğunu bilmiyorum. Q'yu bilmiyorum ki Q'nun değerini söyleyeyim. O yüzden çarparsam ne olacağı net değildir derim.
İse 1.
İse de biliyorum. Sadece 10 kötüydü. Bunun 10 olma ihtimali yok. Çünkü bu 1.
1. Totoloji.
Bu işlemin sonucu ne çıkar?
1.
Çünkü 10 olma ihtimali harici hepsi birdir. O yüzden bu bir totolojidir.
Yazın.
Toto yaz ya da T yaz yeter.
0 ise 1. 10 olma ihtimali yok.
O yüzden 1'dir.
Bu da totoloji.
Ancak ve ancak aynı olanlar 1, farklı olanlar 0 çıkmaktaydı.
Olmuş bu. 0 bu. 1. Farklı olduğu için
Mecburen farklı olacağı için 0.
0.
Yanına da çelişki dedim.
Q ise P.
Ne olduklarını bilmiyorum.
Q'yu ya da P'yi bilmediğim için işlemin sonucu kesin 1 ya da kesin 0 çıkar diyemem. O yüzden ne totoloji ne de çelişkidir. Niceleyiciler. Bunlar sözel bilgidir. Buna bazı işareti denir. Bazı işareti der ki bu işlemi doğru yapan bir tane bile sonuç bulursan bu doğrudur. Örneğin bazı seneler Fenerbahçe şampiyon olmuştur cümlesi doğrudur. Neden? Sallıyorum 8 sene önce olmuş. Problem bu her niceleyicisidir. Bunun doğru olabilmesi için bütün dataların cümleyi doğru kılması gerekir. Örneğin her sene Fenerbahçe şampiyon olmuştur önermesi yanlıştır. Örneğin ne niceleyicisiydi bu? Bazı. Bazı doğal sayılar, elemana bir işareti bu. Bazı doğal sayıların karesi 3'ten ufaktır diyor. Doğru mu?
Doğru.
Mesela 1'in ya da 0'ın. O yüzden bir tane bile doğru bulsan bu önermeyi sen doğru yani 1 kabul edersin. Sıkıntı? Her doğal sayı bunu sağlar. Hadi çözelim. Çarpımı 2. Her doğal sayı 2'den büyük müdür? O yüzden diyebilirim. Örneğin doğruluk değerlerini bulunur.
Hepsi Z'den büyük. Yanlış. X sıfır olursa karesi yine sıfır olur. O yüzden sıfır. Bazıları sıfırdan büyüktür.
Ama burada bir sıkıntı var gibi. Sen 0 olmaz dedin. Bir saniye doğru söylüyorsun. Gerçi sıfırın karesi sıfırdır. Sıfır sıfırdan büyük değildir. O yüzden yanlış. Bazı doğal sayılar.
Sıfırdan büyüktür diyor.
Önce çözelim onu. Yani x'i yalnız bırakalım.
Artı 2'ye eksi olarak atacağım.
Tüm doğal sayılar eksi 2'den, pardon, bazı doğal sayılar eksi 2'den farklıdır.
Evet.
Mesela.
Eksi 3.
Ama doğal sayı 0, 1, 2 diye ilerler.
Ama yanlış.
O yüzden o da sıfırdır.
Bu da 0.
Bu sözel bilgilerdir. Tanım. Bir terimi, tanım ne demek? Sözel. Bir terimi tüm detaylarıyla anlatmaya tanım denir. Örneğin senin kalem kutun lacivert renge sahip, muhtemelen yeni alınmış fermuarlı bir şeydir. Bu bir tanımdır. Örneğin çemberin tanımı bir noktaya eşit uzaklıkta olan noktalar kümesi çemberdir. Aksiyom nedir? Doğruluğu ispatsız kabul edilen önermelerdir. İspat etmene gerek yoktur. Mesela iki noktadan bir doğru geçer. Gerçekten de iki noktadan sadece bir doğru geçer. Bu ikisinden geçen başka bir doğru çizemez. Buna aksiyom denir. Teorem, doğruluğu ispatlanması gereken önermedir. Yani doğruluğu nettir diyemem. Örneğin sen dersin ki bu apartmanda en iyi futbol oynayan benim. Bu bir teoremdir. Seni herkesle oynatıp herkesi yenmen gerekir. Bunu yaparsan ispat etmiş olursun. İse önermesinin ilk önermesine hipotez, sonucunu ise hüküm denir. Örneğin Arda çalışır ise bu cümlemin ilki bu hipotezdir. Hüküm ise şöyle devam eder. Arda çalışır ise sınavı yapar. İşte buna hüküm denir. İse önermesinin sonucu bir çıkıyorsa bunun özel ismi gerektirmedir. Ancak ve ancak önermesinin sonucu bir çıkıyorsa bunun özel ismi çift gerektirme olarak isim kazanır. Sıkıntı
Yok.